Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir lig serüvenine hoş geldiniz. Bugünkü bölümde El Clasico var. Real Madrid, Barcelona. Mükemmel bir derbi. Dünya çapında konuşuluyor biliyorsunuz bu derbi. Biz de bugün bunu tüm basına yayacağız. Diyecekler ki ne kadar büyük bir derbi oldu. Real Madrid Barcelona'yı ezdi geçti. Arda Güler mükemmel bir gol attı. Basında böyle açıklamalar olacak. Umarım. Bakacağız. Maçtan sonra umarım üzülen <laughs> taraf biz olmayız. Şu anda Barcelona birinci. on üç puan fark var. Üçüncüyüz abi. Barcelona'yı yenip puan farkını ona düşürmek istiyoruz ve şu an ligin bitimine sekiz maç falan kaldı sanırım. sekiz ya da yedi. Barcelona'yı yeneceğiz. Ardından puan kaybetmelerini bekleyeceğiz. Bizim bundan sonra hiç kaçarımız yok. Galibiyet. Bundan önceki videolarda da dedik ki berabere kaldık, yenildik. <laughs> Olsun, sağlık olsun. Lig günü otuz birdeyiz şu anda. Ee, bakalım neler olacak. Kadromuz gayet güzel. Akıcı bir kadromuz var. Arda Güler'e de şans tanıyoruz. Alonso gibi Arda'yı sürekli ilk on birde başlatıyoruz. Artan süreler, artan dakikalar verdikçe kendisi gelişecek. Bu arada yorum yapmayı esirgemeyin arkadaşlar. Yorum yapın. Yorumlarınızı mutlaka yapın. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Beğeni tuşu çok önemli. Beğeni tuşuna basarsanız videomuz öne çıkar. Hype puanı var. Bakın videoda hype puanı diye bir şey var. Ona da basın. Onu da tıklayın, onaylayın. Hype puanıyla daha bizi yukarı taşıyın. Abone olmayı unutmayın. Abone olmak önemli abi. Bildirimleri açın. Abone olmak bedava. Bir on bin abone olalım artık ya. Hedef yüz bin, hedef iki yüz bin, üç yüz, dört yüz, bir milyon. İnşallah Teala. Şimdi bir maça geçeceğiz. Haydi bakalım maçta görüşelim. Güzel bir maç olacak arkadaşlar. El Clasico, büyük derbi. Bakalım kazanan kim olacak? Real Madrid mi yoksa Barcelona mı? Arda Güler'li Real Madrid e, ön plana çıkıyordu basında ama Lamine Yamal'lı Barcelona'da bir o kadar etkili. E, Lamine Yamal cidden çok yetenekli bir oyuncu ve daha çok şans buldu Arda Güler'den e, ziyade. Şimdi ekranda Jude Bellingham ve Lamine Yamal'ı görüyorsunuz. Bellingham da cidden kaliteli bir oyuncu. Kadromuz ekranlara geliyor. İleride Ninja Kaplumbağamız, tek güvencemiz Mbappe. Onun yanında Vinicius Junior. O da inanılmaz yetenekli bir oyuncu. Arkalarında Jude Bellingham, Arda Güler göz bebeğimiz, Valverde, Tchouaméni. Ardından Camavinga'yı sol bekte oynatıyoruz. Sağ bekte yeni transfer olan Trent Alexander-Arnold, Militao, Rudiger ve kalede Courtois. Barcelona'nın kadrosuna bakacak olursak ileride Lewandowski, yaşlı dedemiz, bastonla gezecek neredeyse ama hala oynuyor. Solda Rafinha, sağda Lamine Yamal. Arkalarında e, bu ofansifteki çocuğu tanıyamadım ya. Pedri var. E, onu da tanıyamadım. Daha sonrasında defans hattında görüyorsunuz. Barcelona'nın genç bir kadrosu var aslında. Bakalım neler yapacaklar. Haydi maça geçiyoruz. Dev derbi başlıyor. Bakalım gülen taraf kim olacak? Bugün güneşli ve güzel bir hava var. Taraftarlarımız yerini aldı. Kendi evimizde, kendi sahamızda oynuyoruz.
Haydi çocuklar, maç Vinicius Junior'un ayağından başlayacak. Başlamadan önce arkadaşlar bir yoruma skor tahmini yazın. Durdur abi, skor tahmini yaz. Real Madrid işte şöyle, Barcelona şöyle yaz. Golleri yaz. Barcelona'dan golü şu atacak, Real Madrid'den golü şu atacak diye yazdıysan başlıyorum kardeşim. Başlıyorum bak. Başladım abi, Vinicius Junior. Haydi bakalım Tchouaméni. Bugün bu videoda tek maç olacağını da söylemedim. Ee, ama bu videoda tek maç olacak. Sadece El Clasico. Camavinga ileri uzun oynadı. Mbappe şimdi indirme çabası. Vinicius. Vinicius kaleye doğru sokuluyor. Vinicius döndü. Mbappe. Mbappe'den pas. Valverde. Valverde çekti. Arda Güler. Arda. Arda vurdu. Üf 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 üf. altıncı dakika. Arda Güler'den etkili bir şut geldi. Takım arkadaşları ona güvendi. Valverde çıkardı geriye doğru. Arda Güler'in mükemmel şutunu. Kaleciden de harika bir yanıt geldi. Bu Inaki Pena mı ya? Ona çok benziyor. Sanırım Inaki Pena. Şimdi korner, köşe vuruşu. Trent Alexander-Arnold içeriye baktı. Falsolu bir orta. Arka direğe doğru. Arkada kim var? Vurur muyuz? Vuramadık. Arda'ya geldi top. Arda Güler. Arda şöyle bir bekledi. Arda'nın pası Jude Bellingham. Jude Bellingham. Arda Güler. Valverde. Valverde pası geçersiz oldu. Rafinha. Aman dikkat edelim, alalım şu topu. Barcelona'nın şakası olmaz. Garcia. Tchouaméni alır mıyız o topu? Alamadık. Baskımız hala var ama sonuç alamadık ne yazık ki. Barcelona Lamine Yamal'la birlikte o kanattan çok deneyecek şansını. Jude Bellingham alamadık. Kaptırdık. Aman dikkat edelim. Çok güzel bir müdahale geldi. Lewandowski. Araya girdik, aldık. Valverde tekrar aldı Valverde. Valverde'nin pası Vinicius'a doğru ama isabetsiz oldu. Biraz bakarak atalım şu topları. Trent girmeye çalıştı. Trent kaydı olmadı. Orada Balde. Genç yetenek o da. Fermin Lopez. Fermin Lopez'den söktü aldı Rüdiger. Fermin Lopez top nerede diye arıyor hala. Hala arıyor. Mbappe. Mbappe bir çalım. Mbappe sokuluyor. Mbappe gidemeyeceğini anladı. Valverde'ye döndü. Valverde geç dedi. Trent'ten içeriye bir orta. Vinicius Junior vurdu, kaleci Inaki Pena. Rahat bir top oldu onun için. Trent, Tchouaméni, Valverde. Valverde geçmedi Balde. Şimdi Rafinha, alırız onu. Trent ayak koydu. Trent Alexander-Arnold şişirdi topu Arda'ya. Mükemmel bir pas geldi Arnold'dan. Camavinga. Camavinga bekledi, Arda'ya attı. Şimdi Arda Güler. Arda, Arda alır mısın onu? Cubarsi girdi. O da genç bir oyuncu. Tchouaméni'ye bekledi. Tchouaméni. Tchouaméni verdi. Valverde. Şimdi Vinicius. Vinicius'tan topuk pası geçmiyor. Geçmedi. Arnold indirir onu kafayla, indiremedi. Trent. Arnold geriye koşalım. Rafinha. Barcelona geliyor kanattan etkili. Tchouaméni'ye kaydık, alamadık ama Militao devreye giriyor.
Yine kaptırdık abi. Aldığımız topu nihayetinde kaptırmayı o kadar güzel başarıyoruz ki. Vinicius. Pas şimdi Tchouaméni. Tchouaméni. O gördü. Jude Bellingham. Jude Bellingham. Verdik Trent'e. Alexander Arnold hücuma katıldı. Alamıyoruz. Rüdiger. Camavinga. Lamine Yamal. Uuu, Lamine Yamal'dan bir çalım geldi. Lamine Yamal sokuluyor. Rüdiger. Pas geldi ama orada Rüdiger araya girdi. Rüdiger vur şu topa. Kornere çıktı. Dakika kırk beşe geldik. İlk yarıda son dakikalar. Duran top adam adama diyoruz. Öne öne kullanacak. Öne öne. Pedri. Vinicius. Uuu, aman dikkat edelim. Rüdiger hakem maçı bitirdi. İlk yarının son dakikalarında Barcelona gole çok yaklaştı. Kalemizde tehlikeli bir hata savuşturduk. Şu an videoyu geri alıp o hata tekrar izleyebilirsiniz. Oyun hatanın tekrarını yine vermedi. Barcelona ikinci yarıya başladı. Cubarsi, Vinicius, Balde. Çok fazla gelemedik kaleye. Şutlarla bombardıman yapmak istiyoruz. Rafinha, Militao, Militao. Uuu, çalımı yedik. Aldık onu. Valverde uzaklaştırıyoruz şimdi. Vinicius, Balde. Balde'nin pası Rafinha, Arnold. Tutalım içeriği. Arnold, aman. Aman Rüdiger. Rüdiger mükemmel bir stoper ya. İnanılmaz bir oyuncu. Duvar gibi cidden. Ya o varsa savunmada güvenlisiniz. Yani taş gibi duruyor. Rafinha, Arnold. Rafinha'dan çalımlar. Aman dikkat edelim Arnold. Barcelona yükleniyor. Arnold bir yerleriyle kurtardı. Tebrikler Arnold. Pas geldi, geçmedi abi. Geçmiyor. Bir türlü geçmiyor. Barcelona'nın sürekli bir hata, sürekli bir organizasyonunu izliyoruz. Arnold'un pası Valverde. Valverde'den Arnold uzun bir top gönderdi. Arda Güler indirdi şimdi Vinicius. Vinicius'tan Valverde'ye. Fede Valverde'den mükemmel bir pas Vinicius'a. Vinicius Junior baktı kaleye. Çok kötü bir şut. Arda da kaçmıştı. Vinicius görmedim Arda'cığım, kusura bakma özür dilerim dedi. Talha Hoca kenarda kızgın. Pas verin dedi. Paslı oynayın diyor Mbappe. Arroyo. Ronald Araujo. Tchouaméni orta sahada, Fermin boş. Girdik araya Tchouaméni. Tchouaméni'nin pası Valverde. Valverde verdi şimdi Trent Alexander-Arnold. Arnold koşusu var. Arnold. Arnold yatırdı. İçeri ayak dışı arka direğe doğru kaleciden mükemmel bir kurtarış geldi. Hata mı var savunmada? Olmadı. Olmadı. Geçmedi. Arnold. Trent Alexander-Arnold. Arnold girdi, alamadı. Arda. Arda basıyor. Arda Güler alamadı. Aman Ardacığım be. O topu alsaydın çok güzel olurdu. Baskımız hala var.
Alamıyoruz bir türlü. Rudiger. Uuu abi Rudiger koydu mu oturtuyor ya. Verdik şimdi. Arda. Arda Güler gidiyor. Arda kaleye doğru sokuldu. Arda vur. Dışarıda. Arda dışarıda. Dakika yetmiş beş. Etkili geldik. Genç oyuncumuz, milli oyuncumuzla aslında Vinicius'u da görebilirmişiz ama kötü bir şut oldu. Arda böyle üzülüyor. Arda Güler ekranlarda. Genç yeteneğimiz, göz bebeğimiz. Şu anki maçın gidişatına göre yorumlarınızı belirtin arkadaşlar. Takımı da full ileri çekeceğim abi, yeter artık. Iñaki Peña. Mbappe baskımız sonuç alamadı. Mbappe basıyoruz abi. Tüm gücümüzle basıyoruz. Jude Bellingham. Savunmada adamlar deli top yapıyor bu arada. Militao. Aldık mı şimdi onu? Aldık, verdik şimdi. Militao. Uy, pasa gel. Jude Bellingham. Valverde. Şimdi Jude Bellingham. Vuruyoruz az farkla dışarıda. seksen birinci dakika. Jude Bellingham. İnanılmaz paslaştık ama bu atak gol getirmedi. Mükemmel bir topuk pası. Valverde araya. Jude Bellingham önünde boş bir alan ama dışarıya gitti. Yine değerlendiremedik hata ne yazık ki. Hocadan kızgın tavırlar var kenarda. Oyuncularının bir an önce gol atmasını, gol bulmasını istiyor Valverde. Oo, baskı işe yaradı hocam. Valverde gelin dedi arkadaşlarına, çağırdı. Verdik şimdi Tchouaméni. Arda, Tchouaméni, onun pası Vinicius. Araya mükemmel bir top geldi araya. Mükemmel bir top. Eder Militao defanstan çıktı geldi. Golünü attı. Bir stoper, stoper oyuncusuyla golü bulacağımızı cidden zannetmezdim bu maçta. Tebrikler Militao. İnanılmaz bir organize atak. Taçtan başladı. Böyle verdik. Ardından Militao araya mükemmel kaçtı. Ve harika gol. Top ağlarda. Barcelona yıkılıyor son dakikada. Son dakika golü. İşte Vinicius'un böyle pası. Militao böyle tamamlıyor ve top ağlarda. Iñaki Peña da şaşırdı. Baka kaldı. Barcelona şaşkın. Aman hocam şu savunmayı bir geriye çekelim. İleriye çekmiştik. Cubarsi. Barcelona şu an daha kızgın bir şekilde yüklenecek derken Mbappe. Mbappe'nin pası Arda'ya. Arda'dan Mbappe'ye. Mbappe geçemedi iki rakibini. Girdi araya ama olmadı. Dani Olmo. Olmo'nun pası Rudiger. Eric Garcia. Garcia. Rudiger. Rudiger orada abi bir çekil önümden be.
Garcia. Baktı kime atacak acaba? Rüdiger orada abi. Arda'nın pası. Camavinga. Camavinga uzun yolladı. İleriye doğru Pedri. Dikkat. Yedik. Dani Olmo böyle vurdu. Atak. Böyle şekillendi ve top ağlarımızda ne yazık ki Barcelona son dakikada golü buluyor. Abi ben bu takımı anlamıyorum ya. Şu takımın son dakika gol yeme sempatizanlığı var. İnanılmaz. Hakem de birazdan maçı bitirir zaten. Dakika kaç oldu abi? doksan artı dörtte golü yedik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani sonuçta bu da bir Barcelona. Ee, engel olamıyorsunuz gol atmasına. Yani aldığımız maçı verdik abi. Aldığımız maçı verdik. Şu an biliyorum sizler de çok kızgınsınız. Ekranınız başınızda. Ee, ben daha ne diyeyim bu takıma? Ben hiçbir şey demiyorum. Ben hiçbir şey demiyorum abi. Evet, Atletico da üç sıfır yenmiş. Atletico şu an altmış sekiz puanda. Bilbao önümüze geçmiş. on üç puan fark hala korunuyor. Bir maç daha atalım o zaman. Villarreal güzel bir hava var. Umutlarımızı kaybetmeden devam ediyoruz. Ee, Villarreal'in kadrosuna şöyle bir bakacak olursak onların kadrosu da iyi. Haydi maça geçiyoruz arkadaşlar. Üzülmek yok, pes etmek yok. on üç puan fark var ama lig daha bitmedi. Sanırım ligde son yedi maç falan var. Ee, yirmi bir puan yapıyor. Barcelona'yı yenecektik abi. Yenecektik abi. O son dakika golü beni çok gerçekten düşürdü. Ama bugün bu maça galibiyet için çıktık. Bunu alacağız abi. Şu maçı alalım. Basın abi. Ölümüne basın bu maçta. Ölümüne basın. Fede Valverde. Valverde'nin pası. Vinicius kafayla indirmek istedi. Olmadı. Araya Arda'ya. Arda Güler. Jude Bellingham. Arda giremedik araya. Alamadık. Valverde. Basıyoruz. Basıyoruz. Defansta boşluk abi. Defansta boşluk. Camavinga girdi araya. altıncı dakika. Şimdi uuu, araya mükemmel bir pas. Rüdiger. Dikkat edelim. Kaleci Courtois. Son anda Courtois. Abi çok güzel kurtardı. Vallahi helal olsun ya. Bizim şu savunmanın bazen şu açıkları beni delirtiyor ya. Harbiden delirtiyor. Vinicius. Diego Conde. Conde bekledi. Valverde girdik araya. Valverde. Haydi abi at bunu. Rahat bir top. Valverde ve top ağlarda. yirmi sekizinci dakika. Kalecinin büyük hatasını Valverde affetmiyor. Bakın kaleci böyle bekledi. Savunma oyuncusu kaptırdı ve Valverde'den rahat bir gol geldi. Onu direğe çarparak attık yani. Yok artık. Hadi o da yok artık yani.
Maç başladı tekrardan. Logan Costa. Girdik araya derken olmadı. Abi bu takım bayağı hata yapıyor savunmada gibi. Militao. Valverde pası Vinicius'a geçmedi. Vinicius biraz geride kalsaydı gelirdi o top. Militao indiremiyoruz. Şimdi Camavinga, dikkat edelim. Rudiger. Uy! Camavinga uzaklaştır abi. Üstüne vurdu kalecinin. Abi net gol pozisyonlarını kaçırıyor. Villarreal net gol pozisyonlarını kaçırıyor. Alexander Arnold'da geliyoruz. Arnold. Arnold gördük arayı. Vinicius çok uzun bir top oldu ya. Çok uzun bir top geldi Vinicius'a. Daha etkili bir top olabilirdi derken. Abi alırız onu. Alırız onu, aldık. Mükemmel aldık. Mükemmel aldık. Verdik pası şimdi. Jude Bellingham. Jude Bellingham. Jude Bellingham vurdu, kaleci son anda kurtardı. Jude Bellingham kırk birinci dakika. Etkili bir şut oldu Bellingham'dan, çekti, baktı, döndü. Açısını düzeltti ama kaleci son anda uzandı. Korner şansı. Dakika kırk bir. Trent Alexander-Arnold arka direğe bir orta denemesi geçmiyor. Şimdi Arda koşuyor. Dönen toplarda genelde hep Arda oluyor. Uy, ne yaptın sen? Arnold top dışarıda. Bir vuralım dedik abi. Arda belki iyi bir asist yapar diye. Abi nasıl sektirdi o topu ya? Ya bu çocuğun ayakları cidden çok iyi. Akrobatik, yetenekli. Rudiger olmadı. Buchanan, aman dikkat edelim. İlk yarı bitmeden hocam. Militao vur. Aman ilk yarı bitiyor arkadaşlar. İlk yarıya bir sıfır noktalıyoruz. İlk yarının sonuna geldik. Var. Savunma nerede? Savunma nerede abi? Berry. Of dışarıda. Aman Allah'ım dışarıda. Villarreal etkili gelmeye devam ediyor. Atakların ardı arkası kesilmiyor. Ama biz de gol yemeye niyetli değiliz artık. Yeter. Yeter artık. Ligde kalan son maçları kazanacağız. Bunun size sözünü veriyorum. Bunun şu an sözünü veriyorum abi. Ligde kalan tüm maçları kazanacağız. Başka yolu yok. Militao indirdik. Şimdi Tchouaméni. Jude Bellingham. Arda. Arda'nın pası. Mbappe. Mbappe'den Vini. Vinicius Junior araya doğru geçmedi. Haydi bir daha Arda, koş alırsın onu Arda. Alamadık. Rudiger. Militao. Savunma nerede? Kaleci niye çıktı abi? Kaleci niye çıktı abi? Alex Baena. Gol geldi. Golü yedik elli yedinci dakika. Kaleci niye çıkıyor ben onu anlamadım. Courtois'ı ben çıkartmadım aslında ama Alex Baena attı bir bir. Sakin kalalım. Sıkıntı yok, biz bu maçı alacağız inşallah. Saçma sapan bir gol yedik sanki rakibi avans verir gibi. Keşke adamın önüne kaysaydım. Böyle saçma bir gol yediğim için kendimden ve sizden özür diliyorum abi. Tchouaméni.
Tchouaméni'nin pası geçmedi. Berry. Berry. Döndürdük rakibi. Camavinga. Alırız o topu. Alırız o topu, girelim araya. Eder Militao. Abi açtırtmayalım ortayı. Açtırtırsak belki tehlikeli olabilir. Baena girdik araya, korner. altmış ikinci dakika. Villarreal korneri kullanacak. Ya adamlar da şimdi gol atmayı hak etti. Bir gol atsınlar bakalım onlar da. Sıkıntı yok yani bir golden yana. Bir golün lafı olmaz. Vinicius Junior. Rudiger kafayla uzaklaştırıyor. Valverde, aman dikkat edelim. Vuralım şuna ileriye doğru. Mbappe indirir miyiz onu? Mbappe indiremedik. Logan Costa ileriye uzun bir top gönderdi. Rudiger orada. Camavinga. Güzel uzaklaştırdı Camavinga. Alfonso Pedraza. Pedraza. Bak yine çıkmış kaleci, yine çıkmış. Arda, Arda sıyrıldı. Arda sokuluyor. Arda'dan bir şut geldi, kaleci inanılmaz bir kurtarış yapıyor. Arda Güler. Nasıl çıkardın sen o şutu? İnanılmazsın be çocuk. Böyle vurdu kaleci son anda. Ya kurtarmasaydın da jeneriklik bir gol olsaydı ya. Şimdi Trent. Trent'ten orta geliyor içeriye doğru. İçeride kim var? Militao, vurur muyuz ona? Camavinga. Uy, Rovaşata denemesi geldi. Tchouaméni. Arnold. Arnold'dan Tchouaméni. Ondan Vinicius'a, kaleci yine kurtardı abi. Yine kurtardı Camavinga. Militao. Militao Arda'ya. Arda çekti. Arda. Uy, direkten döndü. Arda. Arda Güler. Sokuluyoruz şimdi. Arda vurdu dışarıda. Dakika seksen üç. Arda neler yapıyorsun Arda? Direkten döndü ya. Ya ben böyle şansın ya. Militao sokuluyoruz. Savunmada bir boşluk. Militao önünde bir boşluk. Eder Militao. Konde'nin üstüne. Militao ne yaptın ya? Abicim biraz daha ilerleyedin. Tchouaméni boyun uzun. Vurursun ona. Abi çok güzel bir hata geldi sanki rakipten. Militao orada, Camavinga. Camavinga arkada boş. Vinicius gelmedi. Valverde girdik araya. Girdik araya. Abi vurdurtmadılar. Vurdurtmadılar abi. Tchouaméni. Tchouaméni. Mbappe. Mbappe. Pas Valverde'ye doğru. Valverde. Valverde. Uy! Valverde. Duygulandım, ağlayacağım. doksan artı altıda sonunda son dakikada golü atan biz ve gülen taraf biz oluyoruz. İnanılmaz bir maç. İnanılmaz bir maç. Bu maçı ben en iyi maçlardan birine yazabilirim. Siz ne dersiniz bu maç hakkında? Abi şu kamera açısına bak. Valverde. Uy, ilk defa böyle bir kamera açısıyla gösterdi pozisyon tekrarını.
Abi neydi ya? Nasıl çalımlardı bunlar be? Ayağına aldı. Sanatını konuşturdu. Abi bu ne? Baga mı girdi? Golü göstermiyor bu. Şaka gibi cidden. Gol o kadar güzel ki oyun bile baga girdi yani. O derece. İnanılmaz bir gol attık. Vallahi maç da burada bitiyor abi. Helal olsun çocuklar. Tebrikler çocuklar. Bizi ipten aldım be Valverde. doksan artı altıda mükemmel çalımlarla inanılmaz bir gol. Vallahi Barcelona maçından sonra ilaç gibi geldi. İlaç gibi. Abi Villarreal de çok iyi oynadı. on tane şutumuz var. Arda Güler'in direklere vurduğu şutlar. Arda da çok iyi oynadı bu maçta. Keşke derecesine bir baksaydık kaç oynamış diye. Abi şimdi bakalım iki bir. Barça da dört bir yenmiş. Atletico da yenmiş. Ya bunlar niye yeniyor sürekli ya? Şunlar bir yenmese on üç puan. Atletico ile de puan farkı hala dokuz. altı yedi dokuza çıktı. Arkadaşlar bu bölümde bir maç dedim ama gaza geldim. O maçtan sonra devam edeceğim. Real Sociedad'la oynuyoruz sanırım. Ee, kritik maç diyor bu maça. Sociedad'ın kadrosuna bakalım. Bu Real Sociedad aynen. Kubo falan. Kubo muydu şu Japon'un ismi? O var. Bakalım onları yenebilecek miyiz? Onları alt etmek istiyoruz. Defans oyuncularına güçlendirici bastım biraz. E, defansı güçlendirdik. Acaba sol bekte oynar mı? Oo, sol bekte oynuyor. E, Huijsen var. E, şöyle bir bakalım. Sol bekte oynayabilecek oyuncularımız var. Aa, Fran Garcia sol bek miymiş ya? Ben Fran Garcia'yı sanki ileri hatta diye biliyordum ama değilmiş. Haydi bakalım. Daha e, önceki maçları biliyorsunuz. Daha Dortmund maçında Fran Garcia iki gol birden attı. Arda Güler'in iki asisti. Yani gururumuz ya. Mbappe o asisti yapmasaydı belki de realmadrid uzatmalara gidecekti. Orada elenecekti. Kritik maç. Haydi bakalım çıkıyoruz. Cidden kritik bir maç. Dönüm noktası bizim için de. E, bu maçla birlikte toplam altı maç e, yapacağız. Yani on sekiz puan e, kazanma şansımız var. altı kere üç dediğimizde Barcelona'nın bu maçlarda e, dört maçta yenilmesi, bir maçta da berabere kalması <laughs> lazım ama imkansız gibi bir şey sanırım. Şampiyonluk bilmiyorum. Hala şansımız var. Ümit kesmedik. Ümit var olunuz. Barcelona'yı keşke yenseydik ama olmadı. Ya canımız sağ olsun ya. Şampiyon olacağız diye bir şey var. <laughs> Şampiyon olamayınca lig sonunda girdiğim haller. İşte. Neyse arkadaşlar. O şampiyonluk elbet bir gün bu e, kanala gelecek. Vinicius'la başladık. Tchouaméni. David Alaba. Arda Valverde. Valverde'den Jude Bellingham'dan tekrar Arda Güler. Arda Valverde bana, Bellingham bana at dedi. Ne Valverde'si? Bellingham. Bellingham sokuldu. Vurdu. Uy! Füze geldi de. Füze geldi de ben bile göremedim. Kaleci nasıl görsün bunu? Kaleye gitse kesin goldü. Jude Bellingham böyle vurdu. Ama az farkla dışarıda. Kendisi de üzülmüş olmalı bu topa. Jude Bellingham. Çok seviyorum kendisini, cidden etkili bir oyuncu.
Mbappe. Mbappe'den pas Arda'ya. Arda Güler. Alaba'yı gördü. Alaba tekrar Arda'ya. Arda'dan içeriye bir orta vurdu kaleci. İnanılmaz bir kurtarış geldi kaleciden. Abi çok iyi bir ataktı ya. Arda'nın pası. Asist yapacaktık ama olmadı. Vinicius da koşuyor. Savunmaya elden bırakmayın dedi arkadaşlarına. Tchouaméni. Tchouaméni. Şimdi alır mıyız onu? Baskımız var, alamadık. Girelim artık araya, şu topu alalım. Militao. Pas geldi. Aldık. Trent. Vinicius. Pas Jude Bellingham'a. Oradan Arda Güler'e. Arda Güler'den Vinicius. Aradan haydi be, geçmedi. Şimdi verdik şimdi Vinicius Junior. Vurduk ve top ağlarda. kırk üçüncü dakika. Vinicius Junior attı. İşte bu ya. Bu kadar takım ya. Abi bazen çok nankör bir takım oluyor bu takım ya. Harbiden bak. Şu an gerçekten etkili ve iyi oynuyoruz ama bazen maçın hakkını vermiyorlar. Koşmuyorlar. Bu maçta her şeyini ortaya koyuyor gibi geldi bana. Şöyle verdik araya. Oradan da Vinicius Junior zımbaladı. Ya son maçlar gelince takım bir iyi oynamaya başlıyor ama şampiyonluk elden gitmeye başlıyor yani. Gidiyor gibi bir şey. Barcelona'nın artık her maç neredeyse puan kaybetmesini bekleyeceğiz yani. Başka takımın puan kaybetmesini bekleyerek şampiyon olmak da kötü bence. Elden bırakmayalım. Zafiyeti. Kubo. Golü yedik abi. İlk yarı başladı. kırk dokuzda Kubo'dan golü yedik ağlarımızda. Savunmada zafiyeti bırakmayalım diyorum. Take Kubo golü atıyor. Ulan Japon. Çinli misin nesin çekik göz ya. Bir de birdir bir oynuyorlar abi ya. İnanılmaz ya. Cidden inanılmaz. Maç başladı. Hay şom ağzımı açmaz olaydım. Açmaz olaydım. Takefusa Kubo golü attı. Güzel kaçırdılar adamı araya. Bu Japonlar, Çinliler çok küçük boylu. Bir de akrobatik oluyorlar. Tchouaméni. Jude Bellingham. Vinicius. Pas Fede Valverde. Valverde topuk pası. Arnold içeriye doğru, Vinicius kafayla. Marrero. Kolay bir top. Keşke arkaya, arkaya doğru aşırsaydı kafayla. Munoz. Tchouaméni. Tchouaméni girdik araya. Alırız onu. Alırız onu abi. Alırsınız değil mi? Çıkar o. Çıkar. Çıkar. Arnold. Abi çok pis gaza geldim ya. Susic. Pas geldi. Tchouaméni. Gir araya abi. Gir araya abi. Alırsınız onu. Jude Bellingham aldı. Vinicius. Pas Mbappe'ye doğru. Mbappe, Jude Bellingham oradan Mbappe'ye doğru tekrardan geçmedi. Rakibi önünde zımba gibi durdu. Militao, Tchouaméni, alamıyoruz bir türlü rakipten topu. Abi.
Militao. Aman dikkat. Militao. David Alaba. Alaba'dan uzun bir top geldi ileriye doğru. Nereye geldi o top? Bir takımı rahatlatalım dedik abi. Bak. Aldık. Vur. Vur artık şuna. Valverde inanılmaz. Mbappe, Vinicius. Haydi bakalım. Şimdi atak şansı bizde. Mbappe. Mbappe nereye gitti o top? Mbappe nereye gitti o top? Dakika yetmiş iki. Heyecanlı bir maç. Abi gerim gerim gerildim ya. Bu maçlarda ben bazen çok geriliyorum. O yüzden de kaybediyoruz. Militao, Susic. Savunmada eksik yakalandık. Uy uy. Kaleci Courtois vallahi son anda. Son anda Courtois. Dakika yetmiş yedi. Rakip etkili geliyor. Golü bulmak istiyor. Sociedad ne yapıyor böyle ya? Vallahi takım bir tık geri çekeceğim abi. Takasuma Kokubo kullanacak şimdi. İçeride boş kimse var mı? Dikkat edelim. David Alaba dışarıya çıkardı. Kubo. Vuralım ona. Vurduk, ileride kimse yok ama ya. Mbappe de savunmaya geldiği için. Ee, alır mıyız şu topu diyeceğim. Orada sanırım adamlar kaptırmaz. Rüdiger. Aldık şimdi Rüdiger. Rüdiger'le yarıyoruz. Arda. Arda'nın pası Jude Bellingham. Jude Bellingham. Jude Bellingham bir çalım geldi. Jude Bellingham kaleye doğru sokuluyor. Jude Bellingham. Aldı topu, vermiyor ama rakipte top. Şimdi alır mıyız onu? Girelim araya, alalım şu topu. Tchouaméni. David Alaba. Tchouaméni. Arda olmadı. Olmadı. Tekrardan kaybettik. Abi. Maç bitti berabere. Maçtan atıldık yine. O, telefon ısındı sanırım. Barcelona berabere kaldı da on iki puan fark oldu. Ee, son beş maç kaldı. Herhalde şampiyonluk şansımız kalmadı. Ee, Atletico da puan kaybetmiş. Berabere kalmış. Biz kazanamadık yani. Sonumuz ne olacak bilmiyorum. Bir sonraki bölümde belki de beş maçı birden oynarım. Final yaparız. Ee, sağım solum belli olmaz. Bakarız. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bu bölümü nasıl bulduğunuzu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ee, gol krallığında da bizden kim var diye bakacak olursak Mbappe ile Vinicius on üç gol. Abi Robert Lewandowski yirmi altı gol atmış. Vinicius asiste on asist. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yorum yapmayı, beğeni tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Hoşçakalın efendim. Bay bay.